Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel ve farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar YouTuber'ların girişlerini taklit etmeye çalışacağım ama seslerini değil. Seslerini hiç benzetmeyeceğim. Sakın işte yapamıyorsun diye yazmayın arkadaşlar. Sadece girişlerini taklit etmeye çalışacağız. Daha fazla taklit videosu isterseniz like butonuna yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir 15-20 like ve 200 izlenme gelirse söz bir daha çekeceğim, belki çekebilirim bir tane güzel bir taklit videosu. Hem de özel güzel bir video olabilir ama tabii ki sevilirse, beğenilirse. Bugün 5 tane YouTuber'ın girişini taklit etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Değişik bir video içeriği olsun dedim. O zaman hadi bakalım bir ayarlayayım, başlayayım taklitlere. Hepinize merhaba, ben Ardem. Bugün yine FIFA 20 Rebuild videosuyla karşınızdayım. Yanımda Gürkan abi ve Onur abi var. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 20 FUT Draft'ta hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Emcan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Ümidi ile yine bir bingo kapışma bölümüyle karşınızdayım. Ümit abi hoş geldin. Sese doğru, yepyeni bir PES Draft'a doğru gelin gençler. Yanımda Ümidi var, hoppala cuppala. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir mega kutu bölümüyle karşınızdayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa ve öz güzel bir taklit videosu oldu. Yapmak istedim yani sizlere. Beğenirseniz dediğim gibi like atmayı unutmayın ama tabii ki ben öyle eğlencesine yaptım yani, iyi yapıyorum diye şey de söylemiyorum yani, öyle eğlencesine yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi devamını isterseniz like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şuradan destek için kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman hadi bakın bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın.